Tavşan ve kaplumbağa. Kaplumbağa yolda yavaş yavaş yürürken birden karşısına tavşan çıktı ve tavşan
Sen bu yürüyüşle akşama kadar o tepeye varamazsın.
dedi. Kaplumbağa
Kendine o kadar güveniyorsan gel yarışalım. Tamam, sen önden git çünkü ben çok hızlı koştuğum için seni geçeceğim.
Tavşan kendine güvenmişti. Kaplumbağa yavaş yavaş yola koyuldu ve tavşan ağacın altında uyuyakalmıştı. Kaplumbağa tepeye varmaktaydı. Tavşan uyandı ve telaşla
Olamaz, beni geçmek üzere hızlıca ona yetişmeliyim.
dedi ve e, kaplumbağa yarışı kazanmıştı. Tavşanın yüzü kızarmıştı ve utançla kaplumbağanın yüzüne bakamıyordu. Ve kaplumbağa
Üzülme, sen kibirlenerek, böbürlenerek bu yarışı baştan kaybetmiştin zaten.
dedi.
Güzel.